Önceki bültenlerimizde söylemiştik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Kazakistan'ın başkenti Astana'da o önemli görüşmeyi gerçekleştirdi. Dünyanın gözü kulağı da dediğimiz gibi bu görüşmedeydi. Hatta hala konuşulmaya devam ediyor. Yarın da elbette konuşulacak. Bu görüşmeyi güvenlik ve terör uzmanı Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Ali Fuat Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Mehmet Bey, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam direkt sorayım. Ee, tabii Türkiye doğalgazın merkezi haline gelecek. Ee, Avrupa bize bir bakıma da bağımlı hale gelebilir. Nasıl okuyacağız doğalgaz merkezi haline gelme konusunu, Putin'in sözlerini? Ee, özellikle ülkemiz açısından önemli bir gelişme bu çünkü.
Şimdi Mehmet Bey, Putin'in yapmış olduğu açıklamada satır aralarında şunu da görüyoruz. Yani bu doğal gaz merkezi olurken sadece doğal gazın dağıtımında değil, doğal gazın ticaret merkezi de, yani fiyatların belirlendiği ve düzenlendiği bir merkez olmasını da istiyor Putin. Yani bu konuda e, bunu da okuyabiliriz. Bu ne demek oluyor? Bugün dünyada e, işte en büyük e, doğalgazın en büyük e, merkezi, ticaret merkezi diyelim, fiyatın belirlendiği yer Amerika Birleşik Devletleri'nde. Avrupa'da ise İngiltere'de ve Hollanda'da var. E, bunu gün Asya'da ise bunu Çin yapmak istiyor, Singapur yapmak istiyor, Japonya birer e, ticaret merkezi kurmak istiyor. Doğalgaz e, fiyatların belirlendiği birer merkez, yani borsa düzenlemek istiyorlar. Dolayısıyla bunu da görmek gerekiyor. Avrupa'da ise doğalgaz boru hatlarının e, birleştiği ya da dağıtıldığı e, iki tane de merkez var. Bir tanesi Avusturya'da, bir tanesi de Belçika'da. Şimdi Türkiye'de e, bunlardan bir tanesi. Yani Putin açıklaması, bu iki noktaya özellikle dikkat çekmek gerekiyor. Putin ikisini de istiyor. Tabii böyle bir durum söz konusu olduğunda e, Türkiye e, bölgede e, zaten e, özellikle enerji ve gıda krizinde güvenilir bir ülke olduğunu göstermişti. Güvenli, yani özellikle enerji krizinin, e, enerji güvenliğini ve gıda güvenliğinde Türkiye önemli bir aktör olduğunu göstermişti. Burada da şunu görüyoruz. Türkiye hem e, Orta Doğu'dan gelecek olan enerji ya da doğalgaz boru hatlarının, e, hem İsrail'den ya da Mısır'dan gelecek olan doğalgaz boru hatlarının, doğalgazın, hem de Hazar'dan gelecek olan ya da işte Rusya'dan gelecek olan doğalgazların Avrupa'ya sevkinde güvenilir ve güvenli bir liman olmuştur. Yani bu önemli. Güvenilir. Niye? Çünkü sözüne ya da müdahale etmeyeceğine, özellikle ticaret merkezi olması açısından bu çok önemlidir. Çünkü ticaret merkezi olabilmesi için Bu bölgedeki yerel hükümetlerin, yani merkezin bulunduğu hükümetin herhangi bir şekilde fiyatlara müdahale etmemesi gerekiyor. Yani bu da güvenilir bir ülke olmasını gerektiriyor.
Evet.
Güvenilir ülke olması için de özellikle bu bölgedeki boru hatlarının, dağıtımdaki, güzergahtaki boru hatlarının güvenliğinin asayiş bakımından sağlanması gerekiyor ve Türkiye'de bu ikisini sağlayan bir ülke olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bakınız yarın Katar emiri Türkiye'ye geliyor. Katar emirinin Türkiye'ye gelmesi buradaki mutlaka içerisindeki görüşülecek konulardan bir tanesi de burada doğalgaz ve enerji konusu yer alıyor. Bundan dolayı da Türkiye'nin coğrafi konumu burada da çok elverişli olduğundan Türkiye bu konuda Avrupa'ya gaz tedarikçisi olması bakımından da önemli bir pozisyondadır diyebiliriz.
Yani yarın Türkiye için bambaşka bir Türkiye olabilir gaz noktasında, özellikle hem enerji konusunda. E, elbette ki Putin de bunları ifade etti. E, hatta kapısının eşiğine kadar geldiğimiz Avrupa Birliği de artık bize bir başka gözle bakacaktır. Mecburen çok daha fazla sevecektir Türkiye'yi diyebiliriz herhalde.
Şimdi e, sevmek zorunda. Yani bugün en fazla krizi onlar yaşayacaklar. Önümüz kış. Yani insanlar birinci elden işte e, yani e, kışın üşümek istemeyeceklerdir. Ya da işte başta Almanya olmak üzere sanayileşmiş ülkeler e, sanayideki çarkı çeviremeyecekler. E, bunun sıkıntısını yaşıyorlar şu anda. Neler yapacaklarını düşünüyorlar. Planlamalar yapıyorlar. Dolayısıyla kerhen de olsa Türkiye'yi sevmek zorunda kalacaklar. Bu bir gerçek. Yani
Dolaylı olarak Rusya'ya e, ambargo uygulayan Avrupa Birliği e, ve Avrupa ülkeleri artık Türkiye ile bu noktada e, özellikle iyi olmak durumunda kalacaklar da diyebiliriz. Peki tahıl koridoru meselesine geçelim ufak ufak. E, oradan da zaten e, sınırlı kullanacağız vaktimizi. Ali Fuat Hocam, tahıl koridorunu fakir ülkelere biz göndermeyi tercih ediyoruz dedi Cumhurbaşkanı. Nasıl okumak lazım bu durumu?
Şimdi Mehmet Bey, e, bugün e, Ukrayna tahılının e, ilk alan e, İngiltere ve İtalya'ydı. Daha sonra buradan işte yüzlerce gemi çıktı ve batılı ülkelere doğru gidiyor. Bu niye gidiyor? Bunu şöyle görmek lazım. Bugün e, Batı, e, kıta Avrupa'sı da başta olmak üzere İngiltere de bunun içerisinde Ukrayna'ya yardımı niye yapıyor? Babasının hayrına yapmıyor.
Evet.
Dolayısıyla karşılığında da tahıl alıyor. Yani bu Ukrayna tahılının batılı ülkelere gitmesinin sebebi bu. Yani bir ticaret var, silah malzeme veriliyor. Bunun karşılığında da bu ülkeler Ukrayna tahılını kendi ülkelerine götürüyorlar. Bunu bu, böyle okumak lazım. Ve Putin de bundan rahatsız. Putin de rahatsız. Açıklama yaptı. Yani bu ihtiyacı olan ülkelere gitmiyor. Bu tamamen batılı ülkelere, gelişmiş ülkelere gidiyor diyor. Şimdi Putin'in elinde de hem gübre var hem tahıl var. Bunu mutlaka piyasalara ulaştırması lazım. Putin buradan kazanmak istiyor. Nasıl ki doğal gazdan kazanmak için Türkiye üzerinden bir ticaret yapmak istiyorsa, tahıl ve gübre üzerinden de kazanmak için, tahıl ve gübresini de dünya piyasasına sürmek için Türkiye'yi buradan faydalanmak istiyor. Türkiye üzerinden bunu gerçekleştirmek istiyor.
Evet.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda açık ve net bir tavrı var. Bunun da az gelişmiş ülkelere ya da gelişmemiş ülkelere sevki konusunda bir ön şartı var.
Doğru.
Putin de buna katılıyor diye düşünüyorum ben.
Hocam son sorum, bir iki dakikayla da buraya ayıralım. Şimdi genel fotoğrafa baktığımız zaman, genel fotoğrafta tabii e, iş nereden çıkıyor? Ukrayna ve Rusya savaşının aslında sona ermesi, e, barışın, sulhün gelmesi, tüm dünyada üçüncü Dünya Savaşı'nın konuşulduğu bu günlerde bunların artık sona ermesi. Ama işte e, ne ön plana çıkıyor? Türkiye'nin doğalgaz merkezi haline dönüştürülmesi ön plana çıkıyor. Yine tamamen yiyecek noktasında tahılı konuşuyoruz. E, biraz daha sanki bu ateşkes gölgede kaldı gibi diyebilir miyiz? Bu gerçekleşir mi? Bunun için bir süre vermek mümkün mü?
Şimdi Zelenski'nin yapmış olduğu açıklamalar bunun biraz daha e, zaman alacağını gösteriyor. Yani Zelenski sanırım bugün yapmış olduğu açıklamada kapıları kapatmıştı müzakereye. Ama e, diplomasinin arka kapılarında neler görüşülüyor onu bilemiyoruz. Ben eminim ki yani e, ya da kendi düşüncem Sayın Cumhurbaşkanı e, Zelenski'nin barış masasına oturmak için ya da en azından ateşkesin sağlanması konusunda isteklerini e, Putin'e ilettiğini düşünüyorum e, kapılar ardından. Dolayısıyla belli bir zaman alacaktır. Şu anda bunun hemen olması imkansız ama Putin'in bu konuda çağrıları var. İşte nükleer silah kullanırım çağrısı da buna dahil. İşte e, kışın e, Avrupa ülkelerine gaz verebiliriz, top onların sahasında demesi de böyle bir çağrıdır. Yani bunu kıta Avrupa'sına söylüyor. Neden böyle diyorum? Dün e, Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un bir açıklaması vardı. Lavrov aynen şöyle dedi. Bu savaşın bitmesini istemeyen Anglo-Sakson ülkeler, yani İngiltere ve Amerika'yı işaret etti.
Evet.
Diğer Avrupa ülkelerine sesini çıkarmadı, kıta Avrupası ülkelerine. Yani onlara diyor ki Rusya, bakın diyor, ben nükleer silah kullanırsam siz zarar görürsünüz. Ben buradan doğal gaz verilmesi, kuzey akım çalışmazsa siz zarar görüyorsunuz. Dolayısıyla burada yardımı kesin. Zelenski'yi bir şekilde masaya oturtun. Zelenski'yi e, burada e, ikna edin diye bir mesaj var sanki bu söylemlerin içerisinde.
Evet.
E, yani bu da bir gerçek. Avrupa zarar görüyor burada. Ne Amerika zarar görüyor, ne İngiltere zarar görüyor. Tahılı onlar alıyor, silahı onlar satıyor. Karşılığında tahıl alıyorlar. İşte doğalgaz satmak istiyor. Fransa'nın e, Fransa'nın Avrupa Parlamentosu milletvekilinin iki gün önce yapmış olduğu açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'yı kullandığını belirtmişti. Bunu Avrupalı siyasetçiler de biliyor ama bir türlü bu konuda sıyrılamıyorlar.
Peki.
Onlar da bir şekilde kendilerine gelmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Değerli hocam, verdiğiniz katkılar için çok teşekkür ediyoruz. Güvenlik ve terör uzmanı Ali Fuat Gökçe, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.